Selamünaleyküm arkadaşlar. Hristiyanlık dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diyoruz ki Hristiyanların kutsal kitapları ve kendi kutsal kitaplarına Kitab-ı Mukaddes ismini vermişlerdir arkadaşlar. Bu yönüyle bizim için önemli ve Kitab-ı Mukaddes'i de kendi içerisinde eski ahit yani Ahd-i Kadim. Buna Tevrat'tan kısımlar olduğu için Tanah ismi verirler. Aynı zamanda da arkadaşlar Yeni Ahit, Ahd-i Cedid toplam 27 tane kitaptan oluşmaktadır. Şu eski ahit olarak bu kitabı kabul etmelerinin nedeni arkadaşlar, Hristiyanların bu Yahudilerin kutsal kitaplarını da kutsamalarının kabul etmelerinin temel nedeni Hazreti İsa'nın gelişini müjdelemesi. Ondan dolayı da Tevrat'a ne yapmışlar? Önem vermişler. Tabi bu eski ahit isimlendirmesini sadece Hristiyanlar kabul eder. Bunu Yahudiler kabul etmezler böyle bir isimlendirmeyi. Ancak bunların sayısı kendi aralarında ihtilaflara neden olmuştur. Katolikler toplam Tanah'ın yani eski ahidin sayısının 46 olduğunu söyler. Protestanlar bunların 39 kitaptan oluştuğunu söyler. Yahudiler ise toplam Tanah'ın 24 kitaptan oluştuğunu geçen derslerimizde söylemiştik arkadaşlar. Ve diyoruz ki yeni ahit kısmı önemli arkadaşlar. Çünkü bu kutsal kitaplarla alakalı aklınızda bulunsun. 2016'da bir soru geldi. 2018'de geldi. 2019'da gelmedi. 2020'de geleceğini tahmin ediyoruz. O açıdan önemsiyoruz arkadaşlar. Ve diyoruz ki İncil'in kelime anlamı nedir diye sorduğumuz zaman diyoruz ki İncil haber demek, müjde demektir arkadaşlar. Ve demişler ki bu İncil'ler kaç tanedir? 4 büyük İncil diyoruz. Aslında demişler ki milattan sonra 325 tarihinde 1. İznik Konsili'nde bunların sayısı 300 tane iken ne yapmışlar? Hepsini bir masanın üzerine koymuşlar ve rivayete göre tarih kitaplarındaki masayı sallamışlar. Masada kaç tane kaldı? Son 4 tane. İşte bunlara büyük İncil'ler demişler. Böyle, böyle bir rivayet artık ne derece doğru bilemiyoruz. Hemen diyoruz ki işte bu yeni ahit dediğimiz kitaplar İncil'lerden, 4 İncil'den meydana gelir. Resullerin işlerinden, havarilerin mektuplarından ve aynı zamanda vahiy kısmından oluşur. Bu yönüyle bizim için önemli. Demek ki aşağıda verilmiş olan İncil'lerden hangileri yeni ahit kısmında yer alan İncil'lerden bir tanesi değildir diye soru geldiği zaman 4 ana başlığı bilmemiz lazım. Bunları tanıtacak olursak birazdan Markos, Matta, Luka ve Yuhanna'nın içeriğinden bahsedecek. Çünkü 2016'da Matta'yı sordular ve Resullerin işte bu 4 tane İncil'i arkadaşlar tarihi İncil'ler denmiş. Bunu bilmemiz lazım. Demek ki bu 4 tane büyük İncil kitabına verilen isim tarihi kitaplar denmiştir. Bu yönüyle önemli. Aynı zamanda diğer 3 kitaba ise Resullerin işleri, havarilerin mektupları ve vahiy kitaplarına ise demişler ki bunlar da talimi kitaplardır.
Talimi yani eğitim öğretimle alakalı kitaplardır demişler. Böyle bir isimlendirme yapmışlar. Bunu da ayrıyeten bilmemiz lazım. Özellikle Resullerin İşleri dedikleri kitap Pavlus'un görüşlerinden oluşan bir eserdir arkadaşlar. Pavlus'un görüşleri bu eserde yer alır. Bu yönüyle önemli. Hatırlarsınız geçen derslerimizde ne dedik? Pavlus Hazreti İsa döneminde iman etmemiştir. Havariler döneminde Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişinden sonra iman etmişti. Ve Şam'a havarileri öldürmeye giderken Hazreti İsa'nın kendisine bedenen karşılaştığını söylemiştik. İşte onları anlatmış olduğu kitap Resullerin İşleri kitabında geçmektedir. Havarilerin mektuplarında ise diğer geri kalan 12 tane havari ne yapmıştır? Kendi düşüncelerini, kendi Hazreti İsa'dan duymuş oldukları sözleri ele alan kitaplardır. Bunun yanında bir de vahiy vardır. Bu da yine havarilerin özellikle özel vahiy aldıklarını iddia ettikleri yazıların toplanıldığı eserdir arkadaşlar. Bu yönüyle önemli. Ve hemen diyoruz ki İncil'leri birazcık ne yapalım? Tanıyalım arkadaşlar. Başlık diyoruz. İncil'ler. Bu bizim için önemli. İncil'lerden de bir kısaca bahsedelim. Önemli mi? Önemli arkadaşlar. İncil'ler diyoruz. Ve kaç tane İncil'imiz vardı? Tabii ki dedik ki 4 tane. Size tekrar ipucu da vereyim arkadaşlar. İncil'in kelime anlamının haber, müjde olduğunu söylemiştik. Ve demişler ki bu 4 tane İncil özellikle nerede belirlenmişti arkadaşlar? İsimlerini yazalım. Ve diyoruz ki Markos. Aynı zamanda diyoruz ki Matta, aynı zamanda diyoruz ki Luka ve Yuhanna olmak üzere yazdık arkadaşlar. Hemen bunların altına bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir çizgi çekiyoruz? Kırmızı bir çizgi çekelim. Kırmızı bir çizgi çektik. Nereden çektik arkadaşlar? Soldan sağa doğru bakın. Baş kısmımız burası ve normal çektik çizgimizi ve sağa doğru götürdük. Çünkü bu İncil'ler eskiden yeniye doğru, yani en eski İncil buradan başlayacak ve en son yazılan İncil ise buraya göre devam edecek. Ve aynı zamanda size bir ipucu daha vereyim. Bunlar aslında alfabetik sıraya göre gitmişler bakın. Önce M harfimizi yazdık. Bu da Ma ile başlıyor. Bu da Ma ile başlıyor. Ve önce R mi gelir, T mi gelir? Tabii ki alfabeye göre R gelir arkadaşlar. Ve diyoruz ki Markos için en eski İncil'dir. Ve sonra Matta'yı yazacağız. Arkasından Luka'yı ve Y harfi ise en sonda geldiği için Y harfini yazdık. Ve demişler ki bu İncil'ler için özellikle bakın. Şöyle madem ki çizgimize oturttuk ve düz bir çizgimizi de çizdik. Özellikle bunların altlarına böyle bir optik de koyuyoruz. Bak demişler ki size ipucu verin bakın. Luka'dan başladık Matta'ya. Matta'dan başladık Markos'a. Markos'tan başladık ve aşağıya doğru indik.
Demişler ki şu Luka, Matta ve Markos şekil ve muhteva yönünden aynı İncil'ler olduğu için bunlara sinoptik İncil'ler adı verilmiştir. Kısacası şekil ve muhteva açısından aynı olan İncil'lerimiz var. Hangileri bunlar? Markos, Matta ve Luka İncil'i şekil ve muhteva yönüyle aynı oldukları için bunlara demişler ki sinoptik İncil'lerdir. İncil'ler ismi verildi. Böyle yazdık arkadaşlar. <clears throat> Sinoptik dedik. Dikkat edin. Arapçadaki sin harfini yazdık. Şekil olarak bakın. Zaten şekil olarak aynı oldukları için. Aynı zamanda diplerine bir nokta koyduk. Optiğe çevirdik. Sinoptik İncil'ler dedik. Ve demişler ki canlar bunlar milattan sonra 1. İznik Konsili'nde yani 325 tarihinde milattan sonra 1. İznik Konsilinde ne yapıldı? 325 tarihinde bu 4 tane İncil'e kanonik İncil adı verildi. Yani meclis ne yaptı? O konsil toplandı ve bu 4 tane İncil'i seçti. Rivayete göre 300 tane İncil arasında ilk dördünü seçmişler. Ondan dolayı demişler ki bu kanunla belirlendi. Yani kanonik İncil adı verildi. Kanonik İncil adı verildi. Hangi İncil'lermiş bunlar arkadaşlar? 4 tane büyük İncil'e bu isim verilmiştir. Ve hemen devam ediyoruz gençler. Diyoruz ki bu 4 büyük İncil'in dışında kimde bulunursa demişler ki hemen kellesini uçurun, onu afaroz edin gibisinden. Ondan dolayı bu 4 büyük İncil dışındaki İncil'lere ise apokrif adı verilmiştir. Ve demişler ki o hani sonuçta 300 tane İncil vardı. Bunları kimse inkar edemez arkadaşlar. Ve demişler ki varlığı mevcut olup ancak muhtevası kabul edilmeyen İncil'lere ise demişler ki apokrif İncil adı koyun demişler. Kısacası varlığı bilinen ancak içeriği kabul edilmeyen, yani muhtevası kabul edilmeyen İncil'lere ise apokrif İncil adı verilir. Apokrif İncil denir arkadaşlar. Kısacası bu şekilde. Özellikle bunları bilmekte fayda var. 2018'in sorularına bakın arkadaşlar. Orada diyecek ki özellikle şöyle bir rivayet geçiyor arkadaşlar. 4 tane öncül vermiş ÖSYM yukarıda. Hangilerinin doğru olduğunu sizden istiyordu. Birinci öncülde şöyle geçiyordu.
Hristiyanların eski ahidi kabul etmelerinin temel nedeni Hazreti İsa'yı müjdelemesidir. Ve gerçekten de öyleydi. Doğru olarak kabul etmiştik. Ve demişler ki aynı zamanda varlığı bilinen ancak içeriği kabul edilmeyen İncil'lere apokrif İncil denirdi. O da doğruydu. Ve size şöyle bir soru sormuştu. İşte Markos, Matta, Luka'ya sinoptik İncil'i denmesinin nedeni Paulus tarafından yazılmış olmasıydı. Böyle yanlış bir çeldirici vermiş. O açıdan önemli. Dördüncü öncül olarak da demişti ki yeni ahit dört büyük İncil'den oluşur. Ve dört büyük İncil'den oluşmaz. Bakın İncil'ler Resullerin işleri, havarilerin mektupları aynı zamanda vahiy kısmından da oluşur. Bu yönüyle önemli arkadaşlar. Demek ki bakın ayrıntılı bir soru geldi. Ne zaman? 2018 tarihinde geldi. Aynı zamanda 2016 sorusu da Matta'yı sordular ve birazdan bunu açıklayacağım bunların içeriğini sizlere. Matta'da zor bir soruydu. O açıdan bunlara çok çok önemsemeniz lazım. Geçiştirmeyle olmuyor. Şu kitabıdır falan böyle bir şey yok arkadaşlar. Çok çok hassasiyet göstermeniz lazım. Dört büyük İncil tanınması lazım. Tanınacak inşallah. Ve hemen bu işi çözmüş olacaksınız. Tekrar nereden gidiyorduk arkadaşlar? Soldan sağa çizgimizi çiziyoruz. Ve diyoruz ki soldan sağa. Ne vardı burada? 4 tane İncil türü yok muydu arkadaşlar? Tabii ki vardı. Ve ilk eski İncil hangisiydi? Alfabeye göre gidiyoruz. Hiç ezberlemeyin. Dememiş miydik Markos? Markos diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda alfabeye göre gidiyoruz. Matta dedik. Sonra Luka ve sonra Yuhanna olmak üzere yazdık arkadaşlar. Hemen diyoruz ki madem ki bu İncil'ler tarihinden bahsedilecek ve sonra içeriğinden bahsedeceğim sizlere. Demişler ki bu İncil'lerin dördü de Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra yazılmış dese doğru mu? Doğrudur arkadaşlar. Ve demişler ki Markos ilk defa milattan sonra arkadaşlar. Milattan sonra 60 tarihinde yazıldı. Milattan sonra 60 yılında yazıldı diyoruz arkadaşlar. Bu önemli bakın. Demişler ki bu Matta ne zaman yazıldı? Demişler ki bu da milattan sonra 65 ile 70 arasında yazılmış ve biz de buna 70 diyoruz arkadaşlar. 70'te yazıldı. Luka ne zaman yazıldı demişler. Bu da milattan sonra 80 tarihinde yazıldı. Tamam. Onar onar gidiyoruz. Fazla değil yani. Ve Yuhanna ne zaman yazıldı demişler. Demişler ki milattan sonra 90 tarihinde yazıldı.
O zaman onar onar artık ne yapacaksınız? Arttırıp gideceksiniz. Ve o zaman anlıyoruz ki en eski İncil Markos'tur arkadaşlar. Ve demişler ki bu İncil için özellikle nasıl bir yol takip etmişler? Demişler ki bu Hazreti İsa'nın hayatını anlatan en kısa İncil'dir. Çünkü 4 tane büyük İncil de Hazreti İsa'nın hayatını anlatıyor muydu arkadaşlar? Evet, anlatıyordu. İşte bunlar içerisinde özet şeklinde kısa öz bir şekilde anlatan İncil Markos'muş arkadaşlar. Hazreti İsa'nın hayatını anlatan en kısa İncil'dir diyoruz. Size bir ipucu daha vereyim. Diyoruz ki şu Markos'un kosu var ya, bunu kısa yapın arkadaşlar. Kısa. Bu İncil aynı zamanda Petrus ve Paulus'un görüşlerinin yer aldığı tek İncil'dir arkadaşlar. Paulus ve Petrus'un görüşleri yer alır. Görüşlerine yer verilen bir İncil türüdür. Ve çünkü milattan sonra 60 tarihinde Petrus olsun, Paulus olsun Roma'da idam edilecek ve idam edilmeden önceki seyahatleri görmüş oldukları şeyler Paulus'un ve Petrus'un ağzından bu İncil'de geçmektedir arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Ve hemen diyoruz ki Matta ikincisi milattan sonra 70 tarihinde yazıldı. Bu soru arkadaşlar 2016 tarihinde çıktı bakın. Size bu İncil türleri 2020'de bekliyoruz. Çünkü 2 yılda bir sorulmaktadır. Ve diyoruz ki bu İncil türü için ve çıkan soru da şöyleydi. Hazreti İsa'nın Yahudilere yani İsrail oğullarına gönderilen bir peygamber olduğunu, aynı zamanda bu İncil şekil ve muhteva yönüyle Tanah'a yani Tevrat'a benzediğini, çünkü Tevrat'ın 5 bölümü vardı, Tanah'ın o 5 bölüme benzetilerek yazıldığını, aynı zamanda kanonik bir İncil olduğunu söylemiş ve hangi İncil türüne girdiğini söylemekteydi. Ve diyoruz ki bu İncil için diyoruz ki Tevrat'a benzer arkadaşlar. Tevrat'a benzer. Ne yönüyle? İçerik ve şekil. İçerik ve şekil olarak benzer. Çünkü baktığımız zaman bu İncil aynı Tanah dediğimiz Tevrat'ın 5 ana bölümü gibi böyle bir İncil türü oluşturulmuş. Bir diğer de arkadaşlar diyoruz ki Hazreti İsa'nın peygamberlerce beklenen ve Yahudilerce beklenen Mesih olduğunu iddia eden tek kitaptır. Hazreti İsa'nın peygamberlerce beklenen ve Yahudilerce Mesih olduğu iddia edilen, Mesih olduğu iddia edilen tek kutsal kitaptır. Kutsal kitaptır. Demek ki Hazreti İsa'nın beklenen Mesih olduğunu hangi kitaptan öğreniyoruz arkadaşlar? Matta'dan. Bunu sormuşlardı. Aynı zamanda diyoruz ki bu İncil türü kanonik bir İncil'dir. Kanonik bir İncil türüdür. Bu yönüyle önemli. Matta bu yönüyle karşımıza çıktı ve önemli mi? Önemli arkadaşlar. Matta'da Hazreti İsa'nın doğumu, ölümü ve tekrar dirilişi anlatılıyor arkadaşlar. Matta'da Hazreti İsa'nın doğumu, ölümü ve tekrar dirilişi anlatılır. Bu bizim için önemli. Özellikle doğumu diyoruz arkadaşlar. Çünkü birazdan Luka'yı da göreceğiz ve Luka için de diyoruz ki Hazreti İsa'nın doğumunu anlatır. Hazreti İsa'nın doğumunu anlatır. Anlatır dedik. Bu İncil'de hem şifahi hem de yazılı kaynak vardır. Bu önemli. Bu İncil'de hem şifahi hem de yazılı kaynak vardır. Ne demek arkadaşlar? Bu İncil'in içerisinde hem daha sonra böyle havariler tarafından söylenmiş ve halk tarafından şifahi olarak duyurmuş şeylerin yanında bir de vahiy ürünü yazılı öğretiler vardır. Kısacası bu İncil diğer İncil'lere göre bakın farklı. Hem şifahi bilgiler hem de yazılı bilgiler bulunan tek İncil türüdür. Bu yönüyle önemli. Ve bir diğer de şöyle söyleyelim bakın Luka ve Matta için tekrar bu ikisi ortak. Niçin? Çünkü her ikisi de Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan İncil'lerdir. Hazreti İsa'nın doğumunu anlatır. Hazreti İsa'nın doğumunu geçen derslerde de bahsetmiştik. Ve dört büyük İncil içerisinde Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan İncil türleri aşağıdakilerden hangisidir? Matta ve Luka diyoruz. Ve son İncil'e geldik. Bunun içinde diyoruz ki şekil ve muhteva olarak diğer İncil türlerinden ayrılır. Şekil ve muhteva olarak diğer İncil türlerinden ayrılır. Diğer İncil türlerinden ayrılır. Aynı zamanda diyoruz ki bu İncil Kur'an'a benzemektedir. Bu İncil Bu İncil Kur'an-ı Kerim'e muhteva yönüyle benzer. Muhteva yönüyle benzer çünkü içerisinde kıssalar anlatılmış. Kıssalardan bahsediliyor arkadaşlar. O yönüyle Kur'an-ı Kerim'e benziyor. Ancak diğerleri içerik ve muhteva olarak birbirlerine yakın oldukları için biz zaten bunlara ne ad vermiştik? Sinoptik demiştik. Şöyle yine sin harfimizi ne yapmıştık? Şöyle çizmiştik. Kocaman bir sin yapıp da götürebilirsiniz. Ve hemen diyoruz ki Matta arkadaşlar Tanrımızın hediyesi demektir. Tanrımızın hediyesi anlamına gelir. Anlam olarak da size sorulabilir. Ve Yuhanna ise diyoruz ki sevilen öğrenci. Sevilen öğrenci anlamı taşır. Aynı zamanda da bir de bu dört İncil'in dışında Barnabas İncil'i var arkadaşlar. Onu da tanımamız lazım. Barnabas İncil'ini de size sorabilirler. Önemli mi? Önemli. Çünkü bu İncil gençler 17. yüzyıla kadar gelmiştir. 17. yüzyıla kadar gelmiştir ve daha sonra Papa tarafından Hristiyanlarca bulundurulması yasaklanmıştır. Papa tarafından Hristiyanlarca bulundurulması yasaklandı. Bu İncil Hz. İsa tarafından bizzat duyularak yazılan tek İncil'dir arkadaşlar. Bu İncil Hz. İsa'dan duyularak yazılan tek İncil'dir diyoruz. Bu yönüyle önemli ve kutsal kitaplarını burada bitirdik ve hemen inanç esaslarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.